yirmi sekiz Şubat'ın bilinmeyen mağdurlarından olan deneyimli psikiyatr Profesör Doktor Nevzat Tarhan on yıl sonra yaşadıklarını ilk kez Aksiyon Dergisi'ne anlattı. Nevzat Tarhan, Gülhane Askeri Tıp Akademisi'nde klinik şefliği yaparken, dönemin Genelkurmay ikinci Başkanı Orgeneral Çevik Bir'in talimatı ile Gaziantep'e veteriner olarak atanınca derin devletle tanışır. GATA'da görev yaparken haksız bir şekilde tayinim çıktı. Ben de mahkemeye verdim ve kazandım. Tekrar tayinim çıktı, yine mahkemeye gittim, yine kazandım. Bunun üzerine dönemin GATA komutanı beni makamına çağırdı. Nevzat yine kazanırsın biliyorum ama bu sefer tayinin Şırnak'a çıkacak. Bunu söylemek zorundayım dedi. Ben de kendisine ne kusur işlediğimizi sorunca, devlet içinde emir komuta zinciri dışında bir odak var, sizi istemiyor dedi. Neden beğenmiyor diye sorunca da sizin yaşam tarzınızı beğenmiyor cevabını verdi. Tabip Albay Profesör Doktor Nevzat Tarhan bunun üzerine emekliliğini ister ve yıllarca giydiği askeri üniformasını büyük bir üzüntüyle dolabına asar. yirmi sekiz Şubat sürecinde emekliliğe mecbur bırakılan sadece Tarhan değildi. Bu dönemde bin beş yüz altmış beş subay ve astsubay ordudan uzaklaştırıldı, on bine yakın askeri personel de zorunlu olarak emekliliğini istedi. Hakkındaki düzmece raporların Batı Çalışma Grubu tarafından hazırlandığını belirten Tarhan, emir komuta zinciri dışında hareket eden bir oluşum diye tanımladığı bu ekibin gerçek maksadının irtica ile mücadele adı altında kadrolaşmak olduğunu söylüyor. Nevzat Tarhan'a göre yirmi sekiz Şubat, Cumhuriyet tarihinin en büyük kadrolaşma hareketi. Kimilerine Amerikancı, kimilerine dinci, kimilerine kafatasçı denilerek ordu içindeki bir ekip tasfiye edildi. yirmi sekiz Şubat sürecinde bin beş yüz altmış beş subay astsubay resen emekli edildi. on bine yakın subay astsubay da zorla emekli edildi. Bu bir tasfiye operasyonudur ve her tasfiye operasyonunun doğal sonucu yeni bir kadrolaşmadır. Bu kadar insan ordudan atılınca yerleri boş kalacak değildi ya, ciddi bir kadrolaşma gerçekleşti ve bugün de bu süreç devam ediyor. Çanakkale ruhunu hedef alan bu tasfiye hareketinin milletle orduyu karşı karşıya getirmeyi amaçladığını dile getiren Tarhan, çarpıcı değerlendirmelerde bulunuyor. Çanakkale ruhu, beş dakika sonra şehit düşeceğini bile bile büyük bir tefekkürle siperde bekleyen Mehmetçik ve onun kahraman kumandalarının dünyanın en büyük iki gücü İngiltere ve Fransa'yı dize getirmelerini sağlayan ruhtur. yirmi sekiz Şubatçılar, Türk Silahlı Kuvvetleri içinde bu zihniyeti taşıyan dini duyarlılığı yüksek kadroları tasfiye ederek Çanakkale ruhunu öldürmeyi hedeflemişlerdir. Bu milletin ordusunu bu milletten uzaklaştırmak hangi amaca hizmet etmektedir? Toplumun kültüründen uzak bir askeri kültür inşa etmeyi amaçlayan bu operasyonla dış düşmanlara karşı zayıf, tıpkı Suriye ordusu gibi ama içeride rejimi koruyan, kendi halkından korkan ve onu tehdit olarak gören bir ordu mu oluşturmak istenmektedir?
Halkına yabancılaşmış bir ordu projesi kimin projesidir? Bu soruyu iyi düşünmek gerekiyor.